Kuantum işlemcileri orada burada duymuşsunuzdur. Çok duyduğunuz bilgilere girmek istemiyorum. Birkaç tane fikrim var. Onlar adına bazı bilgiler de vereceğim tabii ki. Öncelikle kuantum işlemcilerin ne işe yaradığına veya nasıl çalıştığına gelmeden önce bazı şeylerin tanımını yapmamız lazım. Kuantum işlemcilerin içerisindeki olaylar da bu tanımlardan bir tanesi. Bu olaylara vereceğimiz tanım aynı zamanda eğer kuantum elektrodinamik içeren teorileri kabul ediyorsanız fizik adına dünyadaki gerçekleşen tüm olayların da tanımı oluyor. E, o açıdan bakarsanız son bağlayacağım yeri de bir nebze daha benim perspektifimden görebilirsiniz. Kuantum düzeyde olay şu anlama gelir. Elinizde ihtimallerle dolu bir uzay vardır ve siz bu uzayı manipüle ederek, bu ihtimalleri bir yere sıkıştırarak ve birbirlerini etkileyerek ihtimallerini arttırıp azaltırsanız elinize olaylar geçer. Bu ihtimalleri kesinliğine kadar arttırabilirsiniz. Neredeyse kesin olacak kadar veya neredeyse olmayacak kadar da azaltabilirsiniz. İhtimalleri bir ve sıfır arasında değerlendiriyoruz biliyorsunuz ve kuantum işlemciler de olayları bu şekilde ele almaktadırlar. İçindeki olayları bir ve sıfır arasında ele almaktadırlar. Şimdi gelelim kuantum bilgisayarlara ne işe yarar? Günümüzde pek bir işe yaradıkları söylenemez. Aslına bakarsanız araştırma konusunda bir işe yarıyor. Aynı zamanda ileride gerçekten iyi kuantum bilgisayarlar, gerçekten hızlı kuantum bilgisayarlar yapılırsa onda çalışacak olan yazılımcıların kullanacağı yazılımlar ve arayüzler tasarlanıyor. Aslına bakarsanız bunlardan bir tanesini kullanma şansım da oldu. Videoda bundan bahsedeceğim. Kuantum bilgisayarlarıyla birkaç önemli işlem yapabiliriz. Çok yüksek miktardaki veriyi işleyebiliriz. Bu ne demektir? Çok fazla sayıda fotoğrafın içerisinden bir fotoğraf bulabiliriz. Çok fazla video görüntüsü içerisinden bir yüzü tanıyabiliriz. Veya çok fazla telefon konuşması içerisinden bir kelimeyi aratabiliriz. Öyle ki bunların sayılarını milyarlara, trilyonlara çıkartabiliriz bu verilerin toplamdaki içinde tuttukları bilgiyi. Yine de bunun içerisinde rahatça arama yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Şifreleri çözebiliriz. Çok yüksek sayıları, bu yüksek dediğimde bin, iki bin, milyon, milyar veya trilyonu boş verin. Gerçekten çok yüksek sayılardan bahsediyorum. Bu sayıları asal çarpanlarına ayırabilmek için çok fazla işlemci gücü gerekiyor. Herhangi bir şifreyi, yani sizin bu siteye girmek için kullandığınız şifreyi bir şekilde normal bilgisayarlarla çözmemiz bizim onlarca seneye mal oluyor. Fakat kuantum bilgisayarlarıyla bu çok hızlı gerçekleşebilir. Çünkü onlar dediğim gibi yüksek sayıda veriyi bir kerede işleyebiliyorlar. Fakat bu bir tehdit midir? Neredeyse. Çünkü günümüzde kuantum işlemcileri böyle üç haneli, dört haneli sayıları asal çarpanlarına ayırabilecek kadar karmaşık. Fakat yeni üretim teknikleri bulundukça kuantum işlemciler çok yüksek sayıları da asal çarpanlarına bir kere de ayırabilecek. Bu sayede de şifreler sadece bir kere de çözülebilecek. Fakat iş oraya geldiğinde yasalar bazında bir şeylerin değişebileceğini de öngörebiliriz. Yani kişisel verileriniz kuantum bilgisayarlar tarafından şu an için tehdit ediliyor olmasına rağmen gelecekte öyle olmayabilir. Eğer bu şifre çözme vesaireyle ilgileniyorsanız bin dokuz yüz doksan dörtte Peter W. Shor bunun bir algoritmasını yayınladı. Kuantum bilgisayarlar eğer yeteri kadar kusursuz olabilirlerse Oradaki algoritmayı kullanarak günümüzde kullanılan şifreleri çözmemiz çok basit olacak. Bir de kuantum düzeydeki şeyleri simüle edebiliriz. Evrende kuantum düzeyde çalışan bir uzay var ve bunu simüle etmeye çalıştığımızda normal işlemcilerle oldukça hatalı çıktılar alıyoruz. Elimizde gerçek bir atom görüntüsü yok veya bunun hesabını direkt olarak bilgisayarlardan almamız da çok da olası değil. Ancak eğer elinizde bir kuantum işlemci varsa onunla kuantum düzeyde olan olayları simüle edebilirsiniz ve doğru sonuçları, doğru ihtimalleri diyelim, sonuçlar kısmına geleceğiz, alabilirsiniz. Bir diğer kullanım da makine öğrenimi. Biliyorsunuz birçok insan makine öğrenimi üzerine makaleler yazıyor, okuyor ve bunun üzerine akademik öğrenim görüyor. Makine öğrenimini kolaylaştırmak için kuantum bilgisayarlara neredeyse muhtacız. Çünkü bir makinenin, bir öğrenebilen algoritmanın e, kompleks verileri el, öğrenebilmesi için o kompleks verilerden korkunç sayıda olması gerekiyor. Yani veri kompleksleştikçe makine öğrenimi o veriden daha fazla istiyor. Ve kompleks sayıda olup çok fazla olan verileri sadece kuantum düzeydeki çalışan işlemcilerle çözebiliriz. Çünkü onların kullandıkları e, bitler bizim bitlerimizden farklı olarak iki ihtimal değil daha çok ihtimal içerir. Daha çok ihtimal içerir diyorum fakat bu ihtimalleri tutabilmeleri için, bu ihtimalleri işleyebilmeleri için de özel haznelerde tutulması gerekiyor bu işlemcilerin parçalarının ve elinizde neredeyse atoma kadar küçültülmüş işlemcileri olan günümüz klasik işlemcileri halen daha ne kadar ileri gidebilir? Bunun cevabını da kuantum işlemcilerle göreceğiz. Makine öğrenimi, yani öğrenebilen bir algoritmanın en az insan kadar rahat bir şeyi tanıyabilmesi veya karar alabilmesi veya öğretebilmesi için de çok yüksek sayıda veriyi bir kere de işlemesi gerekiyor. Farkındaysanız kuantum işlemciler pek de kişisel kullanıma uygun değil. Eğer Instagram hesabınızda milyarlarca fotoğraf yoksa ve onlardan bir tanesini arama ihtiyacı duymuyorsanız kuantum işlemcileri muhtemelen telefonunuzda, laptopunuzda vesaire ihtiyaç duymayacaksınız. Fakat bu işlemciler bir şekilde internete bağlı olacak ve sizin ihtiyaç duyduğunuz hizmetler belki kuantum işlemcilere ihtiyaç duyacak. Çünkü nüfus artıyor, bu nüfusun internet kullanma alışkanlıkları sıklaşıyor. Bizim içeriye gönderdiğimiz veri kaliteli hale geldikçe, yani bu video bin seksen p'de kaydediliyor fakat dört K ile kaydedilen birçok video var biliyorsunuz YouTube üzerinde de. dört K bir video bin seksen p bir videodan dört kat fazla piksel içeriyor ve bu dört kat fazla pikseli bir kere de işlemek, bu pikselleri anlayabilmek ve içerisinden istediğiniz kısmı bulabilmek için, mesela benim videoda suratımın nerede olduğunu anlayabilmesi için daha fazla işlem gücüne ihtiyacımız oluyor ve bunun için de tabii ki kuantum işlemcilere bağlanacak. YouTube olabilir, işte kullandığınız artık hangi site ve hesapsa. Dünyanın en zengin şirketlerinden birisi olan Amazon bu servetini ne bileyim kitap satarak veya Kindle satarak elde etmedi. Server satarak elde etti ve bu serverların daha hızlı çalışabilmesi için de yine bunlara muhtacız. Fakat kuantum işlemcileri önünde önemli bir sorun da var.
Bizler işlemciye kübit eklediğimizde, yani bitin diğer alternatifi daha çok veriyi bir kerede işleyebilme yeteneği olan süperpozisyonda parçacıkları tutan bilgisayar parçası dediğimiz kübiti e, kuantum işlemci içerisinde arttırdığımızda bir işe yarayacak. Dediğim gibi e, henüz daha üç haneli dört haneli sayıları asal çarpanlarına ayırmakta e, kullanıyoruz kuantum işlemcileri. E, ama kübitleri arttırırsak bu olur. Yani bir dakika önce bahsettiğim senaryoları ancak kübitleri artırarak erişebiliriz. Fakat kübitleri arttırdığımızda elimizde çok daha büyük bir sorun ortaya çıkıyor. Kuantum işlemcilerin hata oluşturma katsayıları normal işlemcilerin çok üstünde. Yani bir kuantum işlemci çalışırken çok fazla hata yapıyor. Ve bu hataları denetlemek için bir kuantum sistemi daha gerekiyor. İçinde kuantum işlemcisi bulundurmayan fakat kuantum işlemcilerini simüle edecek şekilde çalışan klasik işlemciler bulunduran bir sistem bu. Ve bu sistem kuantum işlemcinin hatalarını denetliyor. Ve biz kübit sayısını arttırdığımızda bu hatalar eksponansiyel olarak artıyor. Ve nihayetinde kuantum işlemcinin kendisinden daha karmaşık bir hata ayıklama sistemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu kısmı gördüğünüz gibi mantıklı değil. Bunu aşabilmemiz için de bizim çok daha iyi teknolojilerde kuantum işlemciler kullanmamız lazım. Kuantum işlemcileri hata veriyorlar çünkü bu onların temelde yanlış olmalarından kaynaklanmıyor. Çevresel etmenlerden çok rahat etkilendikleri için. Manyetizma ve özellikle ısıdan etkilenerek süperpozisyon durumundaki parçacıkların bu özellikleri yitiriliyor ve dalga fonksiyonları çöktüğü için kullanılmaz hale geliyorlar. Buna da biz hata diyoruz. Dışarıdan daha az etkilenen kübitler geliştirebilirsek işte o zaman elimizde kübitleri artırabilmek için bir gelecek oluşacak. Ancak o zaman kuantum işlemcileri gerçekten kullanabileceğiz. Gelelim benim macerama. Kuantum işlemcilerin nasıl çalıştığını anlayabilmek adına kuantum işlemcilerin kendisiyle çalışmam gerekiyordu ve şans bu ki e, insanların erişimine açılmış internette bir kuantum işlemci var I B M'in. Hatta birkaç tane var ama hepsine toplamda I B M'in kuantum işlemcisi deyip geçiyoruz aslına bakarsanız. Orada en azından kuantum işlemcide basit bir kod nasıl çalışır öğrenmeye çalışıyordum. Bir oyun oynatabileceğimizi fark ettim kuantum bilgisayarlarla. Giriş seviyesi bir kod bu. Oyunun ismi de Kupa Kızı Nerede? Kupa Kızı Nerede oyunu şöyle. Dört tane kart var. Ee, siz oyuncuya göstermiyorsunuz kartların ne olduğunu. İçlerinden bir tanesi Kupa Kızı. Oyuncu en az denemede kupa kızını bulmaya çalışıyor. Klasik bir işlemci için tabii ki kupa kızı sıradan başlayarak hepsini deneyerek açıyor. Fakat kuantum işlemci için öyle değil. Ekranda yazmış olduğum kod var. Kodum normal bağlanmış bir kuantum işlemci olan I B M Q X iki için yazılmıştı başta. Fakat I B M Q X iki benim bu kodu yazdığım dönemde bakımdaydı. Ben de bu yüzden ters bağlanmış olan I B M Q X dörtte çalışabilmesi için kodu ters yazdım. Bu kod kuantum bilgisayarına kupa kızının dört karttan hangisi olduğunu soruyor. Klasik bir işlemcide yaptığımızda dört karttan hangisi olduğunu neredeyse kesin olarak bilebiliyoruz. Fakat tek tek denememiz gerekiyor. Fakat kuantum bilgisayarlarında ise şöyle bir sonuç alıyoruz. Bu gördüğünüz tek denemede erişilmiş bir sonuç ve kupa kızının nerede olduğunu bulmuş.
Gördüğünüz grafikte sütunlar var. Bu sütunlardan en yüksek değere sahip olan kupa kızının olduğu yer. Diğer ikisi neden bu grafiğe girmiş? Klasik işlemcilerde bu hiç buraya girmiyor. Direkt olarak yüzde yüz şuradadır diyor kupa kızı klasik işlemciler. Fakat kuantum işlemci diğerlerinde olma ihtimalini de gösteriyor. Fakat bu ihtimal gerçekte yok. Öyle değil mi? Ben kupa kızını oraya koymadım. Gerçekten yok mu? İşte eğer siz kupa kızı nerede oyununu kuantum düzeyde oynatırsanız elinize diğer yerlerde olma ihtimali de geçiyor. Çünkü kuantum dünyasında dediğim gibi ihtimalleri bir yere iterek, sıkıştırarak olmalarını arttırıyorsunuz. Kupa kızının neredeyse kesin olarak hangi kart olduğunu buluyor fakat neredeyse kesin olarak buluyor. Klasik işlemci dört denemede bulmasına rağmen kuantum işlemci tek denemede yerini buldu. Fakat bu basit oyun için bile kuantum işlemci bir buçuk saat boyunca beni bekletti. Tabii önce sırada bekledim. Yani bu bir buçuk saatin yarım saati benim o işlemciyi kullanma sırasında beklememdi. Benden önce başkaları kullanıyordu. E, ve sıra benim işlemime geldiğinde de bir saat boyunca da işlemin sonucunu bekledim. Ve nihayetinde böyle bir çıktı aldım. Gördüğünüz gibi birazcık yavaşlar. Şimdi gelelim işin felsefi kısmına. Tabii işin felsefi kısmı deyince de yani kelime felsefe olunca insanların aradığı şeyler biraz farklı olabiliyor. Yine de e, ana anlamıyla değerlendirelim felsefeyi burada ve işin felsefi kısmına gelmekten kastımın e, aslında böyle belirli felsefecilere atıflarda bulunmaktan ibaret olmadığını da altını çizmek istiyorum. Benim için kuantum işlemcilerin e, gelecek adına önemli bir adım olması durumu elbette var. Bulundukları konum, e, ürettikleri hatalar vesaire bunlar elbette geçici. Dünyada siber teknoloji kadar üzerine akademisyenlerin eğildiği hiçbir teknolojinin şu güne kadar olmadığını da söylemem lazım. Buna uzay teknolojileri dahil. Yani bir şekilde çözülecektir. Çünkü çok kolektif bir biçimde ilerleniyor aynı zamanda. Kuantum bilgisayarlarının önündeki engeller çözülüp bizim hizmetimize sunulduğunda da bazı sıkıntıları olduğunu düşünüyorum felsefi olarak. Çünkü biz kuantum bilgisayarlarını ne için kullanacağımızı size saydığımda göreceksiniz ki kesin sonuçlardan ibaret bazı istatistiki değerler. Ve bu istatistiki değerler çok yüksek verinin işlenmesi olsun, bir şifrenin çözülmesi olsun, makine öğreniminin bir şeyi anlayabilmesi olsun. Nihayetinde bizim mantığımızın eleyebileceği noktalarda sonuçlar olmasını ortaya çıkartıyor. Yani kupa kızının nerede olduğunu biz kesin görmek istiyoruz. Fakat kuantum düzeyde kupa kızı orada yüzde seksen, yetmiş belki de elli oranında orada. Diğer yerlerde ise daha az. Ve kuantum düzeyde gerçek bu. Gerçek kupa kızının bir yerde olması değil, birçok yerde farklı ihtimallerde olması. Kuantum işlemciler bu ihtimaller üzerinde hesap yapıyor. Elbette bu işlemciler üzerinde çalışan Zihinler bunun farkındalar. Fakat bizim kuantum işlemcilerden beklediğimiz tam tersi bir şey. Biz arama sonucunda işte hangi yüzün hangi fotoğrafta olduğunu bulmak istiyoruz. Makine öğreniminde de makine o satranç oyuncusunu veya o Go oyuncusunu yenebilmiş mi, yenememiş mi bunu soruyoruz. Bu soruların ortak noktasında aradığımız cevabın kesin bir şey olması. Öyle değil mi? Yenmiştir, yenmemiştir, bulmuştur, bulmamıştır. Ve ihtimallerin üzerinde yapılan işlemler diğer ihtimal türleri üzerinde ne yapacağımız konusunda belki bizi cesaretlendirir. Exotic probability diye bir fenomen var. İhtimal hesaplarının bir ve sıfır arasında değil, kompleks sayılar ve quaternionlarla da yapılabileceğini söyleyen e, toplam bir matematiksel disiplinin genel ismi Exotic Probability. Yani yabancı ihtimal. Yabancı ihtimal hesapları bizim eksi bir ihtimallerden de bahsedebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda iki i, üç i ihtimallerden de bahsedebilmemizi sağlıyor. Bu ihtimalleri biz zihnimizle canlandıramıyor olabiliriz. Fakat ihtimaller üzerinde hesap yapan bir işlemcimiz olsaydı soyut olarak belki onun kafasında canlandırmayı başarabilirdik. Ve bu yabancı ihtimaller belki evrenimizin çekirdeğinde bulunuyor da olabilirler. Bizim açıklayamadığımız bazı rastlantılar, özellikle asal sayılarla alakalı rastlantılar, ihtimallerle alakalı olabilirler. Çünkü bu sayılar aynı zamanda kompleks uzaylarda da çalışıyorlar. Yani asal sayıların kompleks uzaylarda da çalışabiliyor olması, belki asal sayıların asal olmaları özelliğiyle değil ama grafiklerin üzerine dağılma özellikleriyle kompleks uzaylarda da çalışabilen asal sayıların nasıl bu şekilde davranış gösterebildiklerini de başka ihtimal hesaplarıyla yapabilirdik. Ve elimizde bir ihtimal makinesi varsa bu biraz daha olası oluyor. Diyelim ki bu bahsettiğim yabancı ihtimaller evrenimizde yok. Yani her şey gerçekten sıfır ve bir arasında oluşuyor diyelim. Bu ihtimallerle. Bu bizim evrenimizi daha verimli çalışması için zorlayamayacağımız, yabancı ihtimalleri kullanarak onu daha verimli hale getiremeyeceğimiz anlamına gelmez. Dediğim gibi evrende olayların ihtimalleri bir yere sıkıştırılarak arttırılıyor. İhtimalin oluşabilmesi ve onun neredeyse kesin hale gelebilmesi için ihtimali bir yere doğru sıkıştırıyoruz. Bir kütle çekimsel birimin gerçekleşebileceği kadar ihtimali bir yere sıkıştırdığımızda buna zaten gözlem diyoruz. Bu Roger Penrose'un gözlemci fenomenine atfettiği çözüm. Ve bunu kullanarak, bizim ihtimalleri bir yere sıkıştırabilme fenomenini kullanarak ve yabancı ihtimal hesaplarını yaparak, yani eksi bir ihtimaller, e, ile gösterilen ihtimaller anlatılarak e, evrenin daha verimli çalışması sağlanabilir. Çünkü elinizde ihtimallerle çalışan bir makine olacak, kuantum bilgisayarlar. Yani elde edeceğimiz sonuçların bizim klasik sonuçlarımızdan çıkartıp gerçekten o sonuçların nasıl oluşturulduğuna daha uygun halde beklentilerimizi geliştirirsek elimize inanılmaz bir güç geçecek. Öyle bir güç ki kozmolojik anlamda eğer varsa rakiplerimiz onların önüne geçmemizi de sağlayacak.